Ekranların güzel sunucusu Zahide Yetiş'ten dün gelen haber herkesi üzerken yaptığı açıklama duyanları şok etti. Büyük aşkın arasını ihanet mi bozmuştu? Yıllarca çocuk özlemiyle yıpranan yuva tam arzusuna kavuşmuşken birdenbire nasıl bitti? Nazar değen evliliği hakkında ilk kez konuşan Zahide Yetiş gözyaşlarını tutamadı. Bildiğiniz gibi ilk olarak beyaz önlüğüyle doktorun programı ile tanıdığımız sevgili sunucu Zahide Yetiş kısa sürede birçok izleyicinin güvenini kazanmış olsa da yaptığı program ile sevildiği kadar tepki gösterenler de olmuştu. Doktor olmadan doktor gibi davranması birden çok tepkiye yol açarken tedavi konusunda çaresiz kalanlara umut ışığı olmuştu. Birçok konu bu program sayesinde evlat sahibi olmuş, hayır duası almıştı. Her anne ve babanın mutluluğu ile kendi de umutlanmış, yıllarca içinde tuttuğu evlat hasretini ilk defa ekranlarda paylaşmıştı. 2014 yılında Cem Arısoy ile yaptığı evliliğinde uzun süre çocukları olmamış, daha sonra ise yaptığı programda o da tüp bebek yöntemiyle hamile kalmıştı. Aras adında bir oğulları olan çiftin her şeyi güzel giderken bir anda ne olmuştu? Son olarak sunduğu Mutfak Bahane isimli yarışmada aylardır görünmemesi dikkatleri üzerine çekerken Zahide Yetiş sessizliğini koruyordu. Güzel sunucu önceki gün katıldığı programda ilk kez konuştu. Zahide Yetiş sevenlerini üzdü. Zorlu bir yıl geçirdim. Hepimiz için büyük bir imtihandı. Bundan sonra yoluma oğlum Aras ile devam edeceğim diyen Zahide Yetiş, oğlum baba ve babaannesiyle halen görüşüyor ama bizim evliliğimiz maalesef bitti. Kısmet böyleymiş diyen sunucudan sevenleri Zahide Yetiş'in aldatıldığını düşündü. Son zamanlarda yaptığı estetiklerle kocasına farklı görünmeye çalışan Zahide Yetiş, takipçilerine başka bir kadın olduğu izlenimi bıraktı. Zahide Yetiş'in geçmiş programlarında söylediği bir sözü hatırladık. Eşimin bana yaptığı her şeyi affederim. Fakat beni aldatmasını asla affetmem demişti ki bu evliliği büyük bir ihtimalle aldatmak bitirmiş oldu.